Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 18 Mayıs 2022 Çarşamba gününün çılgın sayısal loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta pazartesi, çarşamba ve cumartesi günleri saat 21.30'dan sonra anında çılgın sayısal loto çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. 14, 23, 43, 57, 74, 88 Joker sayımız 28, Süperstar sayımız 61. Bunlar bizim çılgın sayısal lotoda talihli numaralarımız. Umarım bu videomuzda istediğiniz numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.